Sen bana T R M F de.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte
Lan oğlum senin girişin ters ıslatma değil miydi o?
Yo. Neyse arkadaşlar. Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crash beş oynuyoruz. Abi belki de ekleyeceğim bu arada.
O etiket.
Tabii ki de oynarsa benimle.
Oğlum.
Gel öbür odaya gidelim. Tamam, iki de eklemeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Ee, kendime bir video girişi bulmam lazım. Bu arada Crash beş oynamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Her gün video gelecek. Arkadaşlar ben video atmıştım normalde. Ama e, abimle savaştık Crash beşte. O işten videoyu unutmuştum. otuz yedi dakika olmuş. O yüzden geri sildim. Başka video atacağım. Bu video yirmi dakika olacak sanırım. Arkadaşlar işte burada savaştık abimle. Şuradaydı abim. En son abim arkadaşlar köy buldu. Köyü patlattı.
Ne güzel.
Bu nasıl uçuyor anlamadım ki arkadaşlar. Yorumlara yazın anladıysanız. Ben evime kendime böyle yaptım.
Hile yaptım oğlum, hile.
Çalışma masası yok ama olsun. Abi senin evine geleceğim.
Ne?
Senin evine baskın yapacağım.
Ne?
Ama sen oyundayken. Arkadaşlar gördünüz zaten. O düşüyordu. Aha, köyün içinden geçti o. Dur yeniden doğayım. Heh, tamam. Çalışma masası mı alsam ki? Tamam. Hı. Tamam, mis gibi. Hı. Tamam. No, my, no, my, no. Hı. Hı. Böyle olsun. Buraya düşmeyecek. Hı. Mis gibi adam.
O eve de
Baba şey bu cezve tam ocağı olmuyor. Ocağın içine giriyor.
burada başlayacağım.
Küçük.
Ama abim hocam oyundayken.
Hayır hayır şey. Bak sana şey görüntülü arıyor.
Ee, biz aşağı nasıl ineceğiz?
Tamam.
Suya atlayacağız.
Direkt ortasına mı koyuyorsun?
Aa! Aa, öldüm ya. Tamam biz de yine deneriz.
Tamam.
Bir dakika, bunları da şöyle yapayım. Düşmemek için oğlum.
Aa baba şöyle mi olur? Bak şu şunların şu çubuklar var ya olmuyor.
Hı.
Şöyle olur. Ha?
Abimi gözetlemek için.
E, tamam.
Aa!
Tamam.
Dun dun dun. Baba Piro.
Tamam.
otuz birim ben.
Tamam.
Buraya karlı köy.
Açtım.
Aa, şurada sandık var. Hayattan sandık patlamamış.
Tamam biliyorum.
En iyi ev bu. Gerçekten de. Ev yok ki.
Ha?
Bu sandıkta da bir şey yok.
Var var. Dur bakayım.
Bir tek suna zarar vermemiş.
Varmış var.
Buna zararlı hiç vermemiş. Burada benim evim var. Yıktı gitti.
Niye ha şunu açmadım.
Bu ne ya?
Tüpü açmadım.
Burası da mı evdi?
Heh. Yaktım.
Ya, çok kar var. Yaratıcıya geçti abim. Ben de geçtim. Şuraya T N T'ye koydum. Nasıl uçtu ama? Bakın bu evde var. En sağlam ev şu ev kaymış. Aha bu. Bakın. Bu ve şu. Göstereyim. Aa, şuradaki arkadaşlar. Abim orada yaşıyordu. Ben öldürdüm tabii ki de. Ya, abimi öldürdüm. O ev benim oldu. Ama koyamıyorum. Çünkü e, çok saçma. İşte bu ev abimin değil.
Benim değil ki o.
Benim ki. Evet arkadaşlar.
Hı, bak bak hıyara bak. Hemen de Netherite'de eşyalarını almış.
Evet. Sen uçuyordun çünkü. İyi yaptın.
Şeye geçsene.
Neyi? Ya sıçrıyor ama.
Ee, he he.
Yo neden?
Oğlum geç de evime bakayım lan. Merak ettim. Ama iyi savaştım o.
Yo sen.
Ev yaptım lan kendime.
Hı.
Aha boglucu.
Aa bana ne? Bana ne oğlum?
Boguldi.
Ya bana ne? Arkadaşlar oho.
Bay bay.
Bana ne oğlum ya? Neyse arkadaşlar. Burası benim evim.
Vaa bak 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 bak.
Senin evin de orası. Bak sana karşı savunma için böyle yaptım evimi.
<laughs> Bir de topraktan.
Evet.
Belki taştan mı?
Ve şimdi yanına geleceğim, evini yıkacağım.
Hayır.
Evet.
Yıkamazsın.
Yıkadım. Oyuna gir o zaman, evini kurtar. on dört tane var.
Kurtarmayacağım.
Yetişir mi oraya arkadaşlar?
Emin misin yetişeceğine?
Eminim.
O kadar da emin olma.
Hı.
<laughs>
Arkadaşlar neden böyle oldu?
Yo.
Gülme oğlum da.
Oha.
Ne oldu?
Kim bile olmuş.
Dikkatli dikkatli. Bekliyorum, evini yıkacağım.
Niye ya? O kadar ev ya, o kadar yerimi yapmışım.
Bana yaptıkların bedelini ağır bir şekilde ödeyeceksin.
Sen ödeyeceksin lo balık kraker.
Ne? Ha, bakak evine.
Hayır evime geldi.
Evim bu mu ya?
Evet.
<laughs>
Eşyasız sıfır.
O artık benim evim ama.
Götümü. Çok komik bahçesi bu.
Bu mu bahçesi?
<laughs>
Neden? Tamam, geri çıkarım. Hayır.
Korktum.
Hayır. Nasıl çıkacağım ben? Tamam, çıkmam.
Bak bak kale yapmış kendine.
Ben de buradan yaparım. Yok.
Sanayi.
Susan.
İnayi.
Ne?
Sanayi. O.
Ya bir dur ya. Ya. Ne?
Yok bir şey.
Ne dedin?
Yok bir şey. Pırt yapmışsın.
Aynen.
Pırt yaptın.
Aynen, osurmadım ben. Ya.
Oha Miraç.
Aynen, kesinlikle elinde yapmıyorsun.
Kışımla yaptım. Mal, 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 mal.
Neden ya? Neden ya? Hayır. Neyse, hiç sorun yok.
Mal, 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 mal.
Koyayım da duman.
Mal, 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 mal.
Evine geleceğim peki.
Gelme.
Geleceğim.
Gel.
Hayır. Abi sen de mi geleceksin?
Arkadaşlar inşallah gelmez. Geliyor. Sıçtık.
Tabii ki.
Koş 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 kaç.
Zıçtın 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 zıç. Tın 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 tın.
Arkadaşlar bilmediği şey var.
Ne?
Yok. Bana bence saldırmayı düşünme.
Niye?
Yok. Hı. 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 Bilmediğin şey var ki.
Hmm.
Aha, neyse arkadaşlar biliyor. Onlar da bilmiyor.
Ne biliyorum?
Neyse ben göstereyim arkadaşlar. Bu var, bu var, bu var, bu ve bu var.
Kesin.
Hiçbir şey yapamaz. Korkmayın. Bilmediğin şey var.
Senin bildiğin bir şey var.
Kar yağıyor. Aa, kar yağıyor. Kar yağıyor. Seyyar yakıyor. Kayınca yağ. Ama bir anda başlandı. Yani hayır. Kar. Sıçtık. Hayır lan kar oluyor. Bu olmayacak. Bu olmayacak. Bu olmayacak. Lan yatağımın
Dünyaya bağlanılmıyor.
arkadaşlar yatağım beyaz. Yine daha çok beyaz oluyor. Hop. Yatağımın üstünü kapattım. Bir tane toprak var. Onu da şöyle kapatayım. Hadi bakalım arkadaşlar, abimin evine yol açak. Yok ayağını açmayak.
Ben misafir sevmiyorum.
Onu öldüreceğim çünkü. Arkadaşlar ben ee, nasıl ineceğim ben buradan? Az önceki gibi tabii ki de. Suya at ya, ya atlayamadım. Suya atlayarak ineceğim ben. Abim suya atlayamaz çünkü uzak o. Aa, hadi hadi hadi. Ye. İndim arkadaşlar. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Sadece çalışma masası yapmam lazım arkadaşlar.
Ben iki girmiyorum. O yüzden hiç.
Abim gelmeden.
Ben gelemedim ki.
Tamam gelme.
Ne yapayım lan? Oha.
Abimin gelmemesi lazım arkadaşlar.
Tamam, bu kadar çık yeter. Bir tane çalışma masası yapacağım. Ve tek yapmam gereken şey ölmek. on üç, on dört, on beş.
Ah benim güzel dünyam.
Geldin mi?
Güzel köyüm. Hayır lan.
Abi benim şeyime gir dedim. Niye?
Battaniye. Görmüyor musun? Şuradaki yerleri düzlüyor.
Oha. Kar yağdığı için mi böyle arkadaşlar, anlamadım ki. Suyun altında kalır mı oğlum? Bunu şimdi nereye koyacağım? Bu güzel soru değil. Buraya koyacağım. Ve çubuk yapacağım. Çubukta da tabii ki de bunu tahta yapacağım. Ve tahtaya da ee, şey yapacağım. Neydi onun adı? Sandık işte. Sandığı da arkadaşlar nereye koyacağım? Buraya koyacağım. Bir tanesini buraya koyacağım. Arkadaşlar. Diğerini de nereye koyayım? Diğerini de buraya koyacağım. Onları koyacağım bunu. Yok. Tamam. Böyle daha iyi. Neyse arkadaşlar. Sonra da hepsini koyacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Lan.
Ne? Bir tane daha çekeceğim. Şuraya atlayabilir miyim? Oraya atlarsam video bitmeyecek. Üç şansım var. Wow! Atlayamadım. İki şansım var. İki şansım kaldı. Bakın şuraya. Şuraya. Şu küçük yere. Hayır. İki hakkım var çünkü diğer, ilk başta yaptıklarım arkadaşlar. Ee, başka yere atlamıştım. Hadi, hayır. Bir hakkım var ya. Hayır. Arkadaşlar sizin için bir daha deneyeceğim.
Buradan deneyeceğim. Ya of ya. Ama sizin için ben tabii ki de deneyeceğim arkadaşlar. Ve video bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.